Real Madrid, Bayern Münih, Liverpool. Bu üç takımda da forma giymiş, İspanya milli takımıyla dünyanın en büyük kupalarını kazanmış ve bir futbolcunun yaşayabileceği en büyük başarıların çoğunu yaşamış bir isim. Bu videoda Xabi Alonso'nun Bayer Leverkusen'le nasıl yeni kral olduğunu anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Xabi Alonso futbolculuk kariyeri boyunca hep en üst seviyede oynadı ve en üst seviyede bıraktı. İspanyol yıldız için yeni bir hikaye yazmanın zamanı gelmişti. Pek çok büyük kulüpte çalışabilecek olmasına rağmen teknik direktörlük konusunda kendini alt kademelerde sıfırdan eğitmeye karar verdi. İlk durağı Real Madrid U on üç takımı oldu. yirmi üç maçta yirmi iki galibiyet aldı, bir kez berabere kaldı ve sezonu yenilgisiz tamamladı. Takımı bu maçlarda toplam yüz otuz yedi gol attı. Alonso'nun acele etmeye niyeti yoktu. Diğer sezon Real Sociedad B takımının başına geçti. Burada toplam üç sezon kaldı. İkinci sezonunda kulübü altmış yıl sonra ikinci lige çıkarmayı başardı. Ancak bir sonraki sezon küme düşmelerine engel olamadı ve Sociedad macerası da burada sona erdi. iki bin yirmi iki yılının sonlarına yaklaşırken Alonso'nun yolu Bayer Leverkusen'le kesişti. Alman temsilcisi kabus gibi bir sezon geçiriyordu. Ligde oynadıkları ilk sekiz maçta yalnızca beş puan alabilmişler ve on yedinci sıraya demirlemişlerdi. İspanyol teknik adamın gelişi her şeyi değiştirecekti. Alonso'lu Leverkusen iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda oynadığı yirmi altı maçta on üç galibiyet, yedi mağlubiyet ve altı beraberlikle elli puan toplayarak ligi altıncı sırada bitirdi. Alonso on yedinci sıradan devraldığı takımı altıncılığa taşımış ve oynatmak istediği oyunun temellerini atmıştı. Diğer sezon Leverkusen ve Alonso için fırtına gibi esecekleri bir sezon olacaktı. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu başlıyor. Leverkusen taraftarı bir taraftan umutlu, bir yandan da mutsuz. Kulüp geçmiş yıllarda sürekli finallere kalıp asla kupa kazanamadığı için Neverkusen lakabını almış. Son kazanılan kupa bin dokuz yüz doksan üçte gelmiş. Genç teknik adam Alonso bir önceki sezon takım düzlüğe çıkarmış olsa da harikalarda yaratmamıştı. Leverkusen böyle bir atmosferde yeni sezona başladı. Ligin ilk üç maçından galibiyetle ayrıldılar. on bir gol atıp yalnızca üç gol yediler. Takım göze hoş gelen bir futbol oynuyor ve kazanıyordu. Dördüncü hafta rakip bölüm sonu canavarı olan Bayern Münih'ti. Son on bir sezonun tamamında şampiyon olmuş bir ekiptiler ve rakiplerine acımıyorlardı. Leverkusen maça çok kötü başladı. Münih yedinci dakikada yeni yıldız transferi Harry Kane ile bir sıfır öne geçti. Grimaldo yirmi dördüncü dakikada bir frikik organizasyonunda topun başına geçti ve sol ayağını konuşturarak skoru eşitledi. Leverkusen bu dakikadan itibaren Münih'le kafa kafaya oynamaya başladı. Maçın sonlarına doğru seksen altıncı dakikada Bayern yine Bayernliğini yaptı ve Goretzka ile iki bir öne geçti. Leverkusen'e verilen mesaj netti.
Biz başkalarına benzemeyiz. Ancak Leverkusen'in pes etmeye niyeti yoktu. doksan artı dördüncü dakikada Palacios'un penaltı golüyle skoru eşitlediler ve Allianz Arena cehenneminden çıkmayı başardılar. Alonso'nun eski takımına mesajı netti. Ben de başkalarına benzemem. Xabi Alonso'nun kolay lokma olmadığını gösterdiği asıl süreç Bayern Münih maçının ardından başladı. Leverkusen, Bayern Münih maçından sonra sekiz maçlık bir galibiyet serisi yakaladı. Bu süreçte Grimaldo, Boniface ve Florian Wirtz gibi oyuncular harikulade performanslar sergiledi. Alonso'nun ekibi Aralık ayının başına gelindiği sıralarda beş büyük ligde hiç maç kaybetmemiş tek takımdı. Bu harika performansa rağmen ikinci sıradaki Bayern Münih'le aralarında yalnızca iki puan vardı. Leverkusen sekiz haftalık galibiyet serisinden sonra Borussia Dortmund ve Stuttgart'la berabere kaldı. Bu dönemde Bayern Münih'in bir maçı ertelenmiş, diğer hafta çıktıkları Frankfurt deplasmanında beş birlik skorla hezimete uğramışlardı. Şans Xabi Alonso'dan yanaydı ancak Leverkusen için de tehlike çanları çalmaya başlamıştı. Yarışta oldukları ekip Bayern Münih'ti. Sürekli hata yapmayı affetmeyen bir takımdı. Leverkusen'in acilen toparlanması gerekiyordu. Nitekim öyle de oldu. Devam eden süreçte oynadıkları beş maçta dört kez kazanıp bir kez berabere kaldılar. Ligde on dokuz maç geride kalmış, on beş galibiyet dört beraberlik almışlardı. Henüz yenilgi yüzü görmemelerine karşın puan farkının hala iki olması taraftarların endişelenmesine neden oluyordu. Leverkusen kaçıyor, Bayern Münih kovalamaya devam ediyordu. Geçen sezon düşme potasındayken takımın başına getirilen Alonso, ligin yarısından fazlası geride kalmışken takımını zirveye oynatıyor ve futbol otoritelerinden tam puan alıyordu. Öte yandan şampiyonluğa inananların sayısı da fazla değildi. Son kupasını bin dokuz yüz doksan üçte almış ve Neverkusen lakabıyla anılan bir takımın karşısında Almanya'nın son on bir sezonunun şampiyonu vardı. Xabi Alonso bu noktada ipleri tamamen eline aldı. Leverkusen yirminci haftada Darmstadt'ı deplasmanda iki sıfırla geçti. Bayern Münih de Mönchengladbach engelini zorlanmadan aştı. Leverkusen fırtınası Bayern Münih maçı için hazırdı. yirmi birinci haftada ligin zirvesindeki iki ekip karşı karşıya geldi. Leverkusen Bayern Münih'i üç sıfır gibi net bir skorla ve tabiri caizse eze eze yenerek puan farkını beşe çıkardı. doksan artı dördüncü dakikada Bayern Münih iki sıfır gerideyken kaleci Neuer ceza sahası içinde gol arıyordu. Bu Bayern Münih'i hiç de görmeye alıştığımız hallerden biri değildi. Münih maçı bir isabetli şutla tamamladı ve Alonso'nun ekibi şampiyonluk fitilini o gün ateşledi. yirmi ikinci hafta Leverkusen Heidenheim'ı iki bir mağlup etti. Bayern Münih yaşadığı şoktan olacak ki Bochum'a üç iki yenildi ve puan farkı sekize çıktı. Leverkusen bitime on iki hafta kala fişi çekmeye çok yaklaşmıştı. Alonso'nun ardına bakmaya niyeti yoktu. Önündeki üç maçı da kazandı ve yirmi beşinci haftaya yenilgisiz lider olarak girdi. Bayern Münih bir beraberlik daha aldı ve puan farkı ona çıktı. Gelecek üç maç Bayern Münih'in çöküşünü perçinler nitelikte oldu. Leverkusen, Freiburg, Union Berlin, Hoffenheim maçlarının tamamını tek farkla kazandı ve yoluna kayıpsız şekilde devam etti. Bayern Münih ise Borussia Dortmund'a iki sıfır, Heidenheim'a üç iki mağlup oldu. Panzerler dökülüyordu. Ligin son altı haftasına girilirken puan farkı on altıya çıktı. Alonso ve ekibi tek galibiyete şampiyondu. Leverkusen şampiyonluk düğümünü Werder Bremen maçıyla çözdü ve yüz yirmi yıllık tarihinde ilk kez Bundesliga şampiyonluğuna ulaştı. İspanyol teknik adam ve ekibi çocuklar gibi şendiler. Xabi Alonso harika bir futbolculuk kariyerinin ardından acele etmemiş ve liyakatle kendini sıfırdan eğitmeyi bilmişti. Sabrının meyvesini de bu sezon aldı. Kimilerine göre dünyanın en büyük kulübü olan Bayern Münih'in on bir yıllık dominasyonuna son verdi ve Almanya'nın yeni kralı oldu. Alonso'dan açıklama gecikmedi. Geleceğimle ilgili pek çok haber yapıldı. Yönetimle bir toplantı yaptık ve Bayer Leverkusen'de kalmaya karar verdim. Buranın bir teknik direktör olarak gelişmek için doğru yer olduğunu hissediyorum. Buradaki işim henüz bitmedi diyerek gelişime olan açlığını vurguladı ve Leverkusen'de kalacağını tüm dünyaya deklare etti. Bakalım hikayenin devamı nasıl olacak? Hiç şüphesiz ki Alonso'nun hikayesi böylesine önemli bir kariyerin yalnızca yetenekle değil, başarıya olan bakış açısıyla da çokça ilgili olduğunu gösteriyor.